Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize tekrar merhabalar. Değerli dostlar,
5 Eylül Pazar gününden son dakika gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Erdoğan talimatı verdi. Suriye ve Afgan göçmenler geri gönderilecek. Muhalefetin Afgan göçmenlerle ilgili iddiasına tepki gösteren Erdoğan, CHP yine yalan söylüyor. 300 bin Afgan göçmen geldi, hepsini geri göndereceğiz. Türkiye daha fazla göçmen kabul edemez dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında önceki gün yapılan Merkez Yürütme Kurulu toplantısının öncelikli başlığı Afgan göçmenler oldu. Toplantıda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhalefetin Afgan göçmenlerle ilgili iddiasına tepki göstererek CHP 1,5 milyon Afgan göçmen geldi diyor. CHP yine yalan söylüyor. 300 bin Afgan göçmen geldi. Bunların 150 bini de kayıtlı. Hepsini geri göndereceğiz. Bunların içinde Suriyeliler de dahil ifadelerini kullandı. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.